Evet, Borsa İstanbul'da muhteşem sarı, kırmızı, lacivert, yeşil dirençlerimiz. Yeni seyreden Twitter ya da YouTube tarafında bizi yeni seyreden arkadaşlara bu sarı, kırmızı, lacivert, yeşil de nereden çıktı diyen olursa kısaca söyleyelim. 10-13 yıllık bir direnç bölgesi. 2016'lar, 2017'ler, 2018'ler, daha sonra 2023'ler, 2023'ün Eylül ayı, 2024'ün Haziran ayı ve gelmiş olduğumuz bugün. Bu bölgeler 10-13 yıldır geçilemiyor. Dolayısıyla buraların direnç olarak da takip edilmesi kadar doğal bir şey yok. Geçtiğimiz yayınlarda bu beyaz kalemimizle çizmiş olduğumuz bölgede acaba burada bir testere piyasası olur mu dedik. Şu an itibariyle daha önceki 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı dirençlerden 4'ünü geçmiş gibi dursak bile 5.'yi geçemedik. Buralar dediğimiz gibi 300, 305, 312 ve 320 dolar dirençleri, 10-13 senelik dirençler. Yine şunu hatırlatacağım kısaca. Arkadaşlar biz yarın bir gün bu dirençlerin üzerinde 2-3 kapanış yapınca da erkenden de galyana gelmemek lazım. Onu da ikaz etmeden yapamıyorum. Çünkü 10 yıllık 13 yıllık bir direnç bölgesi 1-2 günlük geçmeyle geçildi denilmez. 1-2 haftayla da geçildi denilmez. Minimum 10 yıllık bir dirençten geçtik diyebilmemiz için minimum üzerinde 3-5 hafta kalıcılık sağlamamız lazım. Zaten eğer yukarı yönlü bir trend yakaladıysanız ki Ocak ayından beri zaten bu dirençleri konuştuğumuz dönemde TL bazlı da dolar bazlı da bu dirençleri konuştuğumuzdan beri trendi sizlerle beraber takip ediyoruz. Gelmiş olduğumuz noktada burada önemli olan bu trend hala devam ediyor mu? Evet ediyor. Bozulmalar var mı? Var. Ama bu bozulmaların sebebi işte o bahsetmiş olduğumuz hem yıllık 10-13 yıllık direncin olması hem de bu direncin gelmiş olduğu noktada da bakın son kısa vadede bir Fibo attığınız zaman da 319 dolarların Fibonacci %78.6'nın seviyesine de gelmiş olması buraların çok daha önemli. Yani yayının başlığı itibariyle yayınımızın başlığı neydi? Borsada ikinci bir trend ne zaman başlar? Şu an bir trend içerisindeyiz. Her ne kadar kısa periyotlarda 4 saatliklerde ve altındaki periyotlarda hisselerde yorulmalar olsa bile dolar bazlı bu 320 doların üzerine çıkmamız durumunda işte bugünkü başlık Borsada yeni bir trend başlar mı başlığını bu sebepten, yani yeni bir trend istiyorsak borsada, yeni bir yukarı yönlü güç istiyorsak, yeni bir yukarı yönlü iştahtan bahsedeceksek, evet yabancılar da geliyor, yabancılar da alım yapıyor ama o kadar yabancı alım yapıyor olmasına rağmen 320 dolarların geçilememiş olması, daha önce konuştuğumuz 305, 312, 320 dolar aralığındaki şu testere hareketinin olacakmış gibi duruyor olması, buraları 320 dolarları kıracak şekilde bir yukarı yönlü haber akışının gelmiyor olması buralara bizi biraz daha dikkat çekici kılıyor. Yani buralara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Gelelim TL bazlıya. Zaten dolar bazlı 320 dolardaki yukarı yönlü direnç bölgesi burada da TL bazlı da 13.950. Yine geçtiğimiz yayınlarda ki bu 13.950 29 Ocak'tan beri, yani yaklaşık 15 gündür geçilemeyen bir bölge. Burada da daha önce dirençlerimizi 1, 2, 3, 4 diye zaten yazmıştık ama 19 Kasım'da bakın herkes yılbaşında başladı diyor ya yukarı yönlü hareket. Hayır, bizim için 20 Kasım 19 Kasım'da başladı. Yılbaşı itibariyle başlamadı. Çünkü neden? 19 Kasım'da gelen al sinyalleri 19 Kasım itibariyle bakın burada da işaretlemiştik. Yukarı yönlü kesişimlerle beraber hareketli ortalamanın üzerine çıkan endeks için biz 19-20 Kasım itibariyle yeni bir trend başlayabilir dediğimiz yayınlarımız hala duruyor. Yine burada 34 günlük hareketli ortalamaların destek alan orta uzun vadede bir şeyimiz var, hareketimiz var. Ama görünüş itibariyle 19-20 Kasım itibariyle başlayan trend bizim için devam ediyor. Ama şu da bir gerçek. 19-20 Kasım'da başlayan trend bizim için devam ediyorsa bakın 4 saatlikte bozulmalar var. Bakın 4 saatlikte satlar allar gelmeye başladı. Daha önce 2 Ocak'ta bakın herkesin konuştuğu trend 4 saatlikte 2 Ocak'ta başlıyor. Ama 2 Ocak'tan beri 4 saatlikte bile sat gelmeyen, sat vermeyen indikatörümüz artık bu 13.950'ler geçilemedikçe, yorgunluklar görüldükçe sat sinyali gelmeye başladı. 4 saatliklerde evet burada bir bozulma var. Zaten baktığınız zaman hisse senetlerinde de bazı hisse senetlerinde de bozulmalar var. Ama bakıldığı zaman 29 Ocak'tan beri geçilemeyen 13.950'lerin geçilmesi lazım ki yine bugünkü yayının başlığı yeni bir trend başlayabilsin. O nedenle burada işte atama dersiniz, kabine değişikliği dersiniz, başka bir haber dersiniz. Bunların hepsi zaten yükselmek için ya da düşmek için bir bahane olacaktır. O nedenle buranın tamamen tamamen geçilememe sebebi burada hadi bugün atama ya da diyelim kabine değişikliği nedeniyle geçemedik. 29 Ocak'tan beri geçemememizin sebebi ne? Tamamen buradaki işte teknik bir güçlü bir direnç bölgesi. Hem dolar bazlı hem TL bazlı bir direnç bölgesinin geçilememesi sebebiyle. Burada da zaten beyaz senaryo bir zikzak testere piyasası beklenebilir demiştik. Ama bizim istediğimiz tabii ki yeşil senaryo 13.950'lerin kırılması. Bu 13.950'ler kırılamazsa, üzerinde çoklu kapanış göremezsek buradaki testere piyasası hatta aşağı yönlü hareketinde olma ihtimali olacaktır. Ona dikkat diyelim.